Evet arkadaşlar. Bugün doğayla kucaklaştım resmen. Tabiatının güzelliklerini gördük. Ondan sonra sadece bir hayvan gördük. Onun için çok üzüldüm. Ben geyik veya ayı görmeyi bekliyordum. Göremedik. Tehlikeli yerlerden geçecektik. Geçemedik. Ama serüvencilerin yaptığı, madencilerin kazdığı yeri gördük. Ama ne çıktığını bulamadık. Böyle tehlikeli yerlerden gittik. Böyle ayaklarımıza dikenler falan battı, yorulduk. Fakat buna değdi mi? Değdi.
Yani doğayla ilişki içinde olmak zaten zor, yorucu. Bir de o kadar yürüdük, uzun yürüdük.
Selamünaleyküm. Doğada valla susadık, sonra eve döndük. Su içtik. Yani su bulduk. Oradan içtik.
Ya abi ya, abi rezalet bir
Sonra geri döndük. Sonra dinlendik.
Tamam, şunu kapa.
Sonra öğle yemeği yaptık.